Güzellerim, hayırlı günler, hayırlı sabahlar canlarım benim. Ben geldim evlerinize, sizler de benim evime hoş geldiniz. Sefalar geldiniz. Epeydir video çekemedim güzellerim benim. Oğlumu nişanladım ben. Video çekemedim, işlerim vardı. Bugün eşimle beraber sitenin içinde ciğer mangal yapacağız. Hep beraber yapalım güzellerimle dedim. Hadi buyurun gelin ciğerimizi yapmaya başlayalım. Eşim şöyle ciğeri getirdi. Zarını soyuyor. Ondan sonra değil mi?
Bunun zarı ince olur.
Kuzu ciğeri değil mi bu?
Ha, kuzu ciğeri olduğu için ince olur.
Hı hı.
Biz bugün Diyarbakır'a has
Ciğer yapacağız.
kuzu şiş. Kuzu şiş ciğeri yapacağız.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Önce bir kolay gelsin diyeyim.
Sağ olun, herkese merhaba.
Dana ciğeri gibi olmuyor değil mi şimdi bu?
Yok yok kuzu. Bunun pek şeysi olmaz. Zarı olmaz da ufak.
Zarlarını şuraya koy.
Hafiften bir zarı var da kendimiz yediğimiz için temizliyoruz.
Lokantalarda da temizleniyor canım.
Hı, şura.
Bak ne güzel çıkıyor, gördünüz mü?
İncecik zarı olur bunun. Dana ciğeri gibi olmaz bu.
Buraya koy. Buraya koy değil mi? Hemen koy. Bugün dedik ciğer yapalım ızgarada. Hava da çok sıcak da aşağıda nasıl mangal yakacağız?
Oraya serinlik bastı.
Değil mi? Bastı mı?
Gölge oldu orası.
İnşallah. Çarşıya gittik geldik. Yorulduk. Çok sıcak.
Diyarbakır Dağ Kapı.
Değil mi daha kapıda?
Eski ne diyorlar? Balıkçı hal mi diyorlar oraya?
Ciğerciler
Orada balıkçı halı mı diyorlar? Bir şey diyorlar. Eski hale gittik.
böyle temizlesin.
Orada bulunuyor bu ciğer.
Değil mi? Taze taze kesiliyor. Ne güzel takıyorlar.
Bağırsak, yürek, böbrek hepsini orada satıyorlar.
Bir kilo da yürek almıştık değil mi? Onu da temizledi, kaldırdı.
Hı hı.
Böyle temizleyelim biz. Zarını temizledi eşim. Şimdi doğrayacak. Güzelce şişlere takacağız. Şöyle içini aç da bir görelim. Temiz, güzel.
Şu şekilde kestiğimiz zaman bunları şöyle yaptığımız zaman bir tane şişe geçiyor.
Pek de büyük olmasın.
Küçük olmaz, büyük de olmaz bu. Aslında büyük bile.
Biraz büyük gibi geldi bana.
Evet, biraz büyük bile oluyor.
Hı hı.
Şu ayarlar.
O karar, evet. Önce parçalar haline getir, ondan sonra doğra.
Heh, ondan sonra keselim doğru.
Hı hı. Önce bir parça haline getir. Bugün eşimin elinden ciğer yiyelim dedik, değil mi eşim?
İnşallah nasip olursa yiyeceğiz. Evet.
İnşallah.
Bunun ateşi var, şeysi var dışarıda.
O tabak koymuşum. Bak oraya doğradıklarını koy oraya, rahatça tahtında.
Yakacağımız duruma göre.
Şuraya tabağa koyabilirsin.
Evet.
Burada da kuyruk yağımız var güzellerim. Bunun lezzeti kuyruk yağıyla.
Buraya koy Mustafa. Şuraya. Seni bunaltmasın.
Şu pişir doğradıklarımızı atalım ama biraz daha büyük oldu gibime geldi.
Olsun.
Acaba? Değil, değil, değil.
Küçültürsün, önemli değil.
Şunlar tam şişlik.
Böyle.
Fazla kaldı da pişmeyi veriyor.
İşte onu tabii.
Izgarada.
Şöyle bir karar. Heh, bak bu kez de oldu. Öbürleri büyük gibi oldu. Onları küçültürsün.
İşte şunlar normal ya. Baksana normal bunlar. Pişince küçülür.
Böyle doğrayalım. Biraz hava serinlesin diyoruz ama çok sıcak dışarısı. Kaç derece bugün?
40.
Alıştık Diyarbakır'ın sıcağına. Bak şunlar küçük oldu Mustafa. Tabii öyle istiyor.
Değil, değil.
Yok öyle olsun istiyor. O şey tabii canım, şunlar büyük oldu.
Öyle mi istiyor? Ha.
Bence.
Tamam, ayarlarız.
Pek büyük de bilmiyorum vallahi. Ha bak. Tamam. Güzel öyle. O büyükleri küçültmen lazım.
Kan lekesi var.
Kuyruk yağı da çok lezzetli oluyor hanımlar. Ciğerde. B12'yi güçlendiriyormuş kuyruk yağısı, biliyor musun?
Hı hı.
B12 beynimizdeki B12'mizi güçlendiriyor. Unutkanlığı gideriyormuş. B12 ayrı, unutkanlık ayrı, doğru.
İyi mi şu ayarlar?
Hı, o güzel bak.
Tamam.
Pek büyüğü yani ne bileyim ben.
Pek küçüğü de kaybolur ateşte.
Yok yok. Böyle doğrayalım güzelleri, mangal yaparken hep beraber olalım.
Görüşelim.
Kızlar böyle kuyruk yağsını doğruyor eşim. Güzelce. Bu arada ezanımız okunuyor. Aziz Allah Celle Celali. Kuyruk. Nefis tat veriyor değil mi? İçine.
Evet, evet.
Burada da baharatlarım var kızlar. Kekik, toz biber, kimyon, köri. Herkes zevkine göre baharat atabilir.
Tuz.
Tuz. Fazla acılı yapmıyorum. Acılı dokanıyor bize. Herkes yerken kendisi atıyor değil mi eşim?
Evet.
Bu şekilde kuyruğumuzu da doğrayalım. Baharatlar herkesin kendine zevkine kalmış güzeller.
Onu da biraz ince doğra. İnce doğrarsan şişten ha. Bu şekilde. Tamam. Baharatını döküyor şu anda eşim. İçinde olanları söylemiştim. Toz, kırmızı biber, kekik, kimyon, 7 baharat var ondan. Güzelce. Şimdi karacak. Olmazsa olması baharatı. Fazla acılı yapmıyoruz biz. Herkesin isteğine bağlı. Lezzetli baharat getiriyor değil mi?
Evet.
Kuyruk yağsıyla. Yeter bence.
Az geldi. Yok, az geldi.
Değil mi? Tamam. Sitenin çocukların sesi geliyor. Hı. Böyle güzelce. Kuyruğumuzu da orada karıştırırsan
Bunu da burada harman edeceğim.
harika oldu. Mis mis. Yeter. Kuyruğun yağısı bence şeysi baharatı yeter.
Az daha dursun.
Birazdan şişimize döşeyeceğiz. Şişe döşemeye başladı eşim. Bir tane kuyruk, bir tane ciğer mi?
Evet.
Biraz geriden yaptın gibi geldi. Bakayım bu öbür tarafa şişine.
Değil değil. Burada çok pay var.
Tamam. Uçlara şey kalıyor değil mi biraz?
Hı hı.
Harika oldu. Baharatını da güzelce yedirdi. Kardı yani eşim.
Ateş yanınca kuyruk yağı erir geçer.
Hı hı. Değil mi? Bence birer tane daha döşersen yeter.
Ben de öyle düşündüm.
Hı, tamam.
8'er tane yaparım dedim.
Aynen öyle.
Şu şekli.
Hı, buraya koy güzelce, güzel oldu.
Şu şekli oldu.
Harika. Bir tane daha döşeyelim. Ellerine sağlık. Her zaman yardımcım benim. Sağ olsun eşim. Elinden geldiklerini yapmaya çalışıyor değil mi? Elinden gelmediğinde ben yapamam bunu deyip çekiliyor.
Evet. Evet.
Bu şişleri de buradan almıştık.
Bu işleri yaptığı zaman yüz ağardacak.
Heh? Değil mi?
Heh.
Bu Diyarbakır'a has
Ne kuzu ciğeri.
ciğer ızgara diyorlar.
Çarşıda yemeyelim dedik. Hep beraber evde oğlumuzla yiyelim dedik.
Ha, biz bunu evde yapıyoruz, ayrı konu.
Çarşıda beraber yesek oğlumuz yiyemeyecekti. Hep beraber ailecek yiyelim dedik. O biraz büyük gibi mi?
Çarşıda 50-60 lira bir porsiyonu.
Değil mi? Pahalı hem.
Evet.
Hem de kendin yaptığını daha güzel.
Biz aldık kilosunu 130 liraya.
Değil mi? İki daha düşerse
8'er tane yapıyor. Onun en sonuna da yağ koyuyor.
biz devam edelim. Ateşi yakmaya iniyoruz değil mi?
Asansördeyiz, evet.
Hı hı. Aldık malzemelerimizi.
Tamam.
Gidiyoruz. Hadi.
Ya asansör yeri görürsen.
Hı hı.
Bahçeyi. Mangal yakma yerimiz. Arka taraftan mı yakalım? Oraya güneş geliyor.
Nere kölgeyse orada yakalım. Temizin kapıcısı buraya domates ekmiş güzelleri. Şöyle sizlere göstermek istedim. Sulanmış, çamur geçemiyor. Bir bak domateslerine, harika. Kızaranlar var içinde. Mis gibi. Ne güzel maşallah. Büyüyorlar. Eşim ateşi yakarken dedim ben de bunları göstermek istedim sizlere. Biberlerine bak maşallah. Görüyor musun? Harika. Güle güle yesin. Eşim orada ateşi yakıyor. Ben de dedim bahçeyi göstereyim. Gayretlisi temizin. Şeysi, kapıcısı. Ateşi yakmış. Kolay gelsin.
Sağ ol, odun kırıyorum.
Aa, çok güzel yanıyor.
Heh. Bizim de odunumuz bu işte.
Yeter ama şey atacaksın ya.
Ev fazlasını götüreceğim eve de.
Ha.
Hazır kırmışken.
Şöyle.
Heh.
Bura bizim geldiğimizde yoktu değil mi? Sonradan yapıldı.
Evet, yeni yap.
Burada çiçekimiz var. Harika, mis gibi. Burası sitemizin içi. Böyle. Biz C bloktayız, karşı binada.
Bugün eşimin ellerinde ne yiyeceğiz?
Bugün
Ciğer. Ciğer yiyeceğiz.
Diyarbakır'a has
Ciğer yiyeceğiz.
şiş, ciğer şiş.
Şiş ciğer yiyeceğiz. Ateşte pişen her şey lezzetli oluyor. Ben çok seviyorum.
Ciğer şişi yapacağız.
O iyice yanacak. Ondan sonra mı kömür atacağım?
Tabii tabii. O iyice tutasın. En son onu kullanacağız. Şu odunları da atayım da
Şöyle burada da oturma yerimiz var. Orada komşular oturuyor.
bunları geri götürelim.
Biberler patlamaya başladı. Kapya biberlerimiz. Ciğerin yanında olmazsa olmazı değil mi eşim?
<laughs> Evet. <laughs> Güneşte yandı sıcak.
<laughs> Kapya biberi. Ama yandı yandı.
Ya.
Zahmetli işte, zevkli, güzel.
Ondan sonra da ciğeri yapalım.
Ha.
Şimdi bunu üzerine, ateşin üzerine koyarsak söndürür ateşi.
Olmaz. Hı.
Anladın mı?
Önce biberi yapalım dedik.
Ha. Ondan sonra
Zahmetli, her güzel tatlı şey zahmetli oluyor değil mi?
<laughs> evet. Evet. Şimdi bu ateş bunu yakar. Sen niye ufattın kömürleri?
Yok, öyle güzel olur. Bütün bütün oldu mu olmaz. Böyle biberlerimiz, maşayı unuttuk getirmeye, getiririz.
Maşamız yok muydu? Maşaya gitme. Bunları çevireceğim ha.
Biberlerimiz patlasın. Harika. Mis mis değil mi?
Bundan sonra durmuyor işte şeyde.
Benim komşumun oğlu Aliş'im. Babası araba sürdürüyor Aliş'e.
Hadi şimdi o tarafa giderken görsün traktör ha.
Hani Aliş'e araba sürdürüyor babası.
Bak. Ha gördün mü ha?
Babası orada kumandayla sürdürüyor. Bu da kızımız. İsmin neydi senin?
Dicle.
Dicle ismi kızımın. Çok tatlı bir kızı. Orada da Aliş'im araba sürüyor. Biberlerimizi döşemeye başladı. Ateşimiz iyice köz oldu.
İşte burayı bilmediğimizin o ayarımızı ama tek gelmiş şey.
İlk defa yapıyoruz değil mi burada?
Evet, burada ilk defa yapıyoruz da ayarını bilemediğimiz için buranın ocağı tam denk geldi.
Oldu oldu. Tam denk geldi bir bak.
Evet.
Ben dedim ya sana biraz ortalı döşerse böyle tek geliyor.
Evet oldu.
Harika. Mis mis.
Tamam. Şunu oraya koyalım.
Şuraya koy.
Evet.
Biberlerimizi de burada patlattık. Güneşimiz de yakıyor.
Elimize sefak şey.
Su getirdik, elini yıka elini. Bak burada su var ya, elini yıka.
Hani rahat tut.
Hı. Çözürtamaya başladı ciğerler.
Hemen olur ya.
O şişler çevriliyor.
Hemen olur.
Maşallah. Mis mis.
Görüyor musun? Şişin olacağında ne var hemen?
Evet.
Ateş altı kuvvetli.
Evet.
Ben şeyi alayım geleyim biraz.
Biraz da soğan getir.
Soğan getireyim.
Hı hı. Böyle ağır ağır sallama, kendi kendine biz.
Tamam.
O durduramadın mı? Olmadı.
Olacak. Oldu. Tamam.
Ne zamandan ciğerciydin? Mustafa Kibarım.
<laughs>
Ellerin
Hemen hemen yanıyor.
şey var ya, kuyruk yağısı ondan.
Tabii canım. Kuyruğu fazla atmış olabilirim ben.
Yok, güzel olur kuyruklu. Ciğerlerimiz pişti. Servise hazır. Güzellerim. Eşimin ellerine sağlık. Neydi bu?
Lavaş.
Lavaş. Lavaşına yenir değil mi ciğer?
Bunu da şöyle katlıyoruz.
Mis mis.
İçerisine malzemeyi koyup sarıyoruz şu şekilde.
Dürüp. Hepsini öyle sarabilirsin eşim. Öyle koy. Hı, tabii.
Şöyle dursun. Şunları da aynısını yapalım.
Onlar da sar. Soğumasın. Çok güzel pişmişler değil mi?
Evet.
Bizlere afiyet olsun. Onu da öyle koy. Üstüne garnitürlerini hazırlarız. Biberlerimiz patladı. Onlar güzelce
Evet, bu şekilde malzemelerimiz hazır vaziyette şöyle.
bu şekilde. Değil mi? Bizlere afiyet olsun.
Evet.
Eşimin ellerine sağlık. Çok teşekkürler.
Afiyet olsun.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Bugün de günümüz böyle geçti güzellerim. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Güzellerim hoşça kalın.